Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir motif çalışması yapacağız. Gördüğünüz motifimi, şablonunu bu şekilde kareli kağıda çıkarmıştım ve bunu motifime yerleştirdim. Kare olmasını sağlayabilmek için de buradaki sayılarla buradaki görünümü eşitleyebilmek için böyle aynı teknikle küçük bir parça ördüm ve onu ölçerek ilmeklerini hesapladım. Burası kırk beş ilmekle başlangıç yapıyoruz. Santim olarak da yani belki milimlik, yarım santimlik bir fark olabilir kareliğinde ama hemen hemen birbirine yakın oldu diye düşünüyorum. Bakın tam on yedi santim değil. Burada da on altı santim. Yani beş altı milimetre boyu biraz daha kısa diyebiliriz. Motifimi iğnelerle mantar panoya sabitledim gördüğünüz gibi. Şimdi bu teknik tek şişle çalıştığımız bir teknik. Tekniği nasıl yaptığımızı göstereceğim ve renk geçişlerini nasıl yapacağımızı göstereceğim. Daha sonra da motifimin şablonunu açıklama kısmına ekleyeceğim ve oradan ulaşabileceksiniz. Ve arkası bakın, iplerini temizlediğimiz zaman gayet düzgün, sarkan iplerin olmadığı bir görüntüye sahip olacak. Yani bildiğiniz battaniye motiflerini unutun. Bu şekilde farklı motiflerle battaniyeler yapmayı deneyin bence. Çünkü ben bu şekilde birçok farklı desen çalışmayı düşünüyorum ve bunları isterseniz T V battaniyesi, isterseniz çocuklar için battaniye, bebekler için battaniye olarak çalışabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok hoş duruyor ve bu teknik tek şişle yapılıyor ama bakın yakından gördüğünüz zaman sanki çift şişle örülmüş gibi. Şimdi ilk önce ilmeklerimizi nasıl alıp başlayacağımızı göstereceğim. Daha sonra da renk geçişlerini nasıl yapacağız onu göstereceğim.
Buradan rastgele bir ilmek alacağım. Biraz böyle geniş alıyorum bakın, rahat batabilmek için arkalarına. Böyle zincirimizi çektikten sonra çevirdik. Bu ilkine batmıyoruz. Zaten ilkinden bu ilmeğimiz var. Şu arkasındaki bombeli kısma, yani burası da bir ilmek gibi batarak ilmeğimizi buradan çıkarıyoruz. Her zincirin arkasında bir tane var. Bu şekilde ilmeklerimizi tığımızın üzerine diziyoruz. Bu teknik normal tunus işi tekniği. Tığımın burada bir takılma oldu. Ve en son ilmeğimi de aldım. Son ilmeği, ilk başladığımız yeri daha doğrusu şöyle sıkılaştırıyorum. Bakın burası en son. Önce bir, sonra iki iki topluyorum. Şimdi herhangi bir zincir çekmeden bir sonraki sıraya başlıyoruz. Bu kenardaki ilmeğimiz bir. İkinci ilmeğimize şöyle, normalde tunus ilmeği bu şekilde batılıyor. Bu şekilde değil. Buradan geçiyoruz. Bir de şuradaki boşluktan arka tarafa ilmeğimizi aldık. İlmeğin altından geçiyorum. Buradan çıkmıyorum. Arka tarafa yönlendiriyorum. Direkt zaten şöyle yaptığınız zaman bakın karşıdan hemen geçiyor.
Buradan batıyorum. Şöyle baktığınız zaman görünmüyor bakın. Şöyle yaptığımızda bu şekilde. Yani bu ilmek alış şekli iki şiş örgüdeki düz örgünün aynı görünümünü sağlıyor. Tabii ki tunus işinde örgüler biraz daha kalın oluyor. Böyle bir sırada ilmek alıp ikinci sırada kapatıldığı için kalınlaşıyor. Son ilmeğimizi de şuradan iki kat ipimiz var. İlmeğimizi aldık. Önce bir, sonra iki iki topluyoruz. Yine birincisi bu kenardaki ilmeğimiz. İkinciden başlıyoruz. Yine böyle ve arkaya doğru batıyoruz. Bu ilmek alış şeklimiz hep bu şekilde olacak. Motifimi de hep bu tekniği kullanarak çalıştım. Yani çok yaygın olan modellerden yapmaksa biraz farklılık yaratmak bana göre çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Bakın en sona geldim. Burada yine iki kat ipimiz var. Kenarımız bu şekilde olacak. Düzgün duracak. İlk önce bir, daha sonra hep iki iki toplayarak ilmeklerimizi kapatıyoruz. Şimdi renk uygulamasını göstereceğim. Renk uygularken önce sürekli nasıl uygulayacağız? Ara ara uygulama ve bayağı bir aralıklı uygulamayı hepsinde göstermeyi planlıyorum. Tabii ki diğer ipimin uç kısmını bulabilirsem.
Şimdi her ikisini de aldım elime. Burada bir, iki tane daha ilmek alayım. Böyle üç tane ilmeğimizi aldık. Şimdi ipimi buradan dahil ediyorum diğer rengimi. İlmek batış şeklim aynı. İlmeğimi aldım. Şimdi diyelim hep gri yapacağız. sekiz on tane yapacağız sıra sonuna kadar. Bu şekilde aldıktan sonra bakın beyaz ipi bıraktım. Batıyorum ve beyaz ipi şöyle alta doğru çektim. Griyi aldım. İlmekten batıyorum. Şimdi beyaz ipi tığımın üzerinden geçiriyorum. Yine gri iple ilmek alıyorum. Yani bir alttan bir üstten. Şimdi beyaz ipi tığımın altına geçirdim. İlmek aldım. Şimdi beyaz ipi tığımın üzerine aldım ve ilmek aldım. Bu şekilde çok basit oluyor. Oyalayıcı olmuyor, emin olun. Arka tarafta bir o kadar temiz oluyor. Bu şekilde devamlı aldık. Şimdi kenarda yine beyaz kullanacağız. Bir ve en sondaki ilmeğimize bu şekilde batmayı unutmuyoruz. iki, iki. Şimdi gri ipimizle eğer başka devam edeceksek bir sıra daha gideceğiz diyelim şimdi. O şekilde anlatayım. Şöyle gri ipimi ön tarafa geçirdim bakın. iki topladım. Şimdi gri ipin altından geçerek beyaz ipten ilmek aldım. Yine iki topladım. Bu şekilde iki topladım. Yani gri ipin bir altından bir üstünden, şöyle bir altından, böyle bir üstünden ve en son arkaya alıyorum ve sıramı tamamlıyorum.
Bu şekilde oldu ve arka tarafa bakın, herhangi bir sarkma yok. Şimdi yine ilmek alalım. Şimdi bir gri bir beyaz çalışacağız diyelim. Bakın bu ipi de şöyle tutuyorum. Bir gri, bir beyaz. Bir gri, bir beyaz. Bunda zaten sıra sıra olduğu için arkadan da sarkma olmuyor. Şöyle beyaz, gri ve beyaz ipimizle sırayı sonlandıralım. Şimdi bu iple bir daha çalışmayacağız diyelim. O zaman ne yapacağız? İpimizi buradan keseceğiz. Ama çalışacaksak yine ipimizi sağ tarafa taşıyacağız. Bu şekilde alıyoruz. İki topladık. Gri ipin altından geçtik. İki topladık. Yine iki topladık. Ben şöyle hemen altından tığımla girerek, yani diğer elimle alt üst yapmaya çalışmadan ilmeklerimi hızlı bir şekilde alabiliyorum. Siz de eminim ki eliniz alıştığı zaman çok rahat çalışabilirsiniz. Bakın bu şekilde oldu. Arkası da böyle. Şimdi bir de aralıklı aralıklı yine aynı tekniği kullanıyoruz aslında. Beyaz çalıştım. Şimdi gri çalışıyorum. Bir sıradaki ilmeğime batıyorum. Bakın griyi şöyle beyaz ipin arkasından alıyorum bu sefer. Batıyorum. Şimdi alttan aldım. Batıyorum. Üstten aldım.
Arada bir tane beyaz yapacağız. Neyse iki tane olsun, modelde iki tane varsa. Tekrar griyi bu şekilde alıyorum. Ve şöyle bakın, tığımı beyaz ipin arkasından dolaştırarak da ilmeğimi alabilirim. Tekrar yapalım dolaştırmayı. Beyaz ipimizin arkasından griyi aldım ve çektim. Son ilmeğimi de beyazla aldım. Şimdi gri ipimizle işlemimiz bitti. Kullanmayacağız. Önce bir, daha sonra iki iki toplayarak sıranın başına geliyoruz. Ve motifimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi aynı çift şişle örülmüş gibi ve gayet basit bir şekilde örebilirsiniz. Hızlı da ilerleyen bir teknik. Ben battaniyem için ilk bu modeli tercih ettim. Eğer sizlerin de yapmamı istediğiniz motifler, modeller varsa bu şekilde hep bu teknikle çalışacağım ben. Şablon hazırlayarak çıkarabilirim. İstediğiniz olursa Instagram hesabımdan aynı isimle Zehra ile Kendin Yap takip edebilir. Oradan bana fotoğraf gönderebilirsiniz, isteklerinizi iletebilirsiniz ya da yorumlarda da sözlü bir isteğiniz varsa belirtebilirsiniz tabii ki. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.